En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 8 Mart 2024 Cuma, ben Ferhan Koseoglu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarına geçmeden önce tabii pazartesi gününden itibaren inşallah Ramazan ayına girmiş olacağız. İlk orucumuzu tutacağız. Pazar akşamı da inşallah ilk teravihimizi kılacağız. Bu vesileyle tüm izleyicilerimizin Ramazan ayını tebrik etmek istiyorum. Allah hepimize hayırlı bir Ramazan ayı geçirmeyi nasip etsin diye de dua ediyorum. Geçelim şimdi gündemin sıcak başlıklarına. Evet, hem Almanya'da hem de yine diğer ülkelerde önemli gelişmeler var. Almanya'da yeni bir kamuoyu araştırması yapıldı. Özellikle ülkede sığınmacılara yönelik bir tepki var. Bu araştırmadan o sonuç çıkıyor. Onun detaylarına birazdan bakacağız. Öte yandan Ramazan ayı ile birlikte okullarda oruç tutan öğrencilerin sayısı da artacak malum. Okullarda oruç tutan öğrenciler de olacak. Bununla ilgili Köln Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma var. Oruç okullardaki başarıyı etkiliyor mu? Bununla ilgili bu önemli araştırmayı sizinle paylaşacağım. Ayrıca bu oruç tutan öğrencilere yönelik öğretmen ya da müdürlerin herhangi bir yasak, engelleme koyma yetkisi var mı? Bununla ilgili de detaylar var, onlara bakacağız. Yine bugün önemli bir haber var. Hem eski Başbakan Merkel dönemindeki bakanlar hem de günümüzün Sağlık Bakanı'ndan çok önemli koronavirüsle ilgili itiraflar geldi. Hem aşıyla ilgili hem de o dönemdeki uygulamalarla ilgili bunları detaylıca sizlerle paylaşmış olacağız. Ayrıca Almanya'da bu yıl net maaşlarda bir azalma olacak. Nedeni de sigorta ve vergi uygulamaları ile ilgili yeni bir yapılanma. Bunun nedenini de açıklayacağız. Öte yandan Nisan ayında yine Almanya'da radarlarla ilgili yeni bir hız kontrolü yapılacak. Ülke genelinde bir hız kontrolü yapılacak. Türkiye'den Almanya'ya gelen bir vatandaş Münih Havalimanı'nda durduruldu. Tabii nedeni de yine gümrüğe beyan etmediği bir üründü. Ancak çok ilginç bir gelişme var. Haberi izleyince siz de anlayacaksınız. Bunu da sizlerle paylaşmış olacağız. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da yapılan bir kamuoyu araştırmasına göre toplumun önemli bir kesimi ülkenin daha fazla yük kaldıramayacağını düşünerek sığınmacı kabulünün durdurulmasını talep ediyor. Araştırmaya katılanların %78'i Almanya'ya göçün sosyal devlete ek yük getireceğini, %74'ü konut sıkıntısına yol açacağını, %71'i ise okullarda sıkıntılara neden olacağını düşünüyor.
Almanya'da ülkeye gelen sığınmacı sayısındaki artışın enerji krizi ve yüksek enflasyondan kaynaklanan huzursuzluğun etkisiyle toplumun büyük kısmında rahatsızlık yarattığı belirtildi. Bertelsmann Vakfı araştırmasına katılanların %78'i Almanya'ya göçün sosyal devlete ek yük getireceğini, %74'ü kent merkezlerinde konut sıkıntısına yol açacağını, %73'ü orada yaşayanlarla göçmenler arasında sorunlar çıkacağını, %71'i ise okullarda sıkıntılara neden olacağını düşünüyor. Araştırma ayrıca toplumda sığınmacıları kabul etme eğiliminin ciddi oranda azaldığını ortaya koyuyor. 2021 yılında yapılan kamuoyu araştırmasına göre halkın %36'sı ülkenin daha fazla sığınmacı yükünü kaldıramayacağı görüşünü dile getirirken, bu oran güncel araştırmada %60 oldu. Ülkeye çalışmak için ya da eğitim görme amacıyla gelenlere karşı ankete katılanların %73'ü olumlu bakıyor. Bu oran sığınmacılar söz konusu olduğunda %53'e düşüyor. Almanya'nın doğusundaysa sığınmacıların gelişini olumlu bulanların oranı %37.
Evet, tabii bu araştırmanın ortaya çıkardığı önemli bir gerçeklik söz konusu, ancak insanların bu yöndeki tabii belirttiği ifadeler var. Araştırmanın ortaya koyduğu sonuçlar var. Ancak şunu da söylemek gerekir. Zaten Almanya'da konut sıkıntısı ya da diğer belirtilen sıkıntılar söz konusu. Bunları çok göçmenlerle de alakalı olduğunu söylemek herhalde doğru olmaz. Zaten bu sıkıntılar şu an itibariyle söz konusu yaşanan bir durum. Bu araştırmada bunları göçmenlere ya da sığınmacılara bağlamak ne kadar doğru onu da bilemiyoruz. Geçelim sıradaki habere. Ramazan ayının başlamasıyla birlikte Almanya'daki okullarda öğrencilerin oruç tutma konusu tekrar gündeme gelirken Köln Üniversitesi tarafından yapılan önemli bir araştırma var. Yapılan araştırmaya göre Ramazan'da günlük oruç tutmak Müslüman gençlerin ders başarısını ortalama olarak olumlu yönde etkiliyor. Ayrıca Almanya'da geçtiğimiz yıllarda Ramazan ayında oruç tutan öğrencilere yönelik okullarda öğretmen ve idarecilerin farklı tutumları da medyaya yansırken bununla ilgili de şu vurguyu yapmak istiyorum. Almanya'da hukuki olarak öğrencilerin okulda oruç tutmasının önünde hiçbir engel bulunmuyor. Öğretmenler oruç tutan çocuğa engel olamaz, baskı yapamaz, oruç tutmasını ise yasaklayamaz.
Ramazan ayı yaklaşırken orucun çocukların okul derslerine bir engel teşkil etmediği açıklandı. Berlin'deki Kültür Bakanları Konferansı'ndan bir sözcü geçtiğimiz günlerde yaptığı bir konuşmada, Almanya genelinde okulların, öğrencilerin Ramazan ayında oruç tutma hususunda tek bir yönergeye sahip olmadığını dile getirdi. Bu eyaletin kendi çözümünü üretmesi gerektiği belirtiliyor. Mecklenburg-Vorpommern Eğitim Bakanlığı ise öğrencilerin ve velilerin görüşlerine dayalı bireysel çözümler öneriyor.
Köln Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma, Ramazan'da daha uzun süreli günlük oruç tutmak, Müslüman gençlerin ders başarısını ortalama olarak olumlu yönde etkilediğini ortaya koydu. Köln Ekonomi Tarihi Profesörü Erik Hornung, yoğun bir Ramazan deneyimi yaşayan öğrenciler ertesi yıl ortalama olarak daha iyi ders başarısı gösteriyor diye konuştu. Almanya'da İslam dini dersleri veren Bernd Reitwan, Bahnet'te 20 yıllık deneyime dayanarak orucun genel olarak öğrencilerin performansını etkilemediğini belirtiyor. Öte yandan Almanya'da hukuki olarak öğrencilerin okulda oruç tutmasının önünde hiçbir engel bulunmuyor. Öğretmenler oruç tutan çocuğa engel olamaz, baskı yapamaz, oruç tutmasını yasaklayamazlar. Brandenburg Eğitim Bakanlığı, Müslüman öğrencilerin Ramazan Bayramı'nın ilk 2 gününde derslerden muaf tutulacağını açıklarken, diğer eyaletlerde de benzer uygulamalar düşünülüyor.
Almanya'da Sağlık Bakanı Karl Lauterbach'la birlikte Merkel döneminde görevde olan bakanlar pandemi mücadelesinde hatalar yaptıklarını itiraf ettiler. Dönemin İçişleri Bakanı sokağa çıkma kısıtlamaları ile ilgili hata yapıldığını belirtirken Merkel döneminde Başbakanlık Baş Müsteşarı ise aşılarla ilgili önemli bir itirafta bulundu. Hata yaptık dedi. Öte yandan korona döneminde çocuklarla ilgili durumun da iyi yönetilemediği belirtiliyor.
Almanya'da koronavirüs tamamen ortadan kalkmış olmasa da pandemi resmi olarak sona erdi. Pandeminin sona ermesinin ardındansa bazı bakanlardan itiraflar gelmeye başladı. Söz konusu siyasetçilerden birisi Federal Sağlık Bakanı Karl Lauterbach, Spiegel'e verdiği röportajda özellikle korona önlemlerinin genç nesiller üzerindeki etkilerine değinen SPD'li politikacı, en büyük hatamız çocuklar konusunda çok sert davranmış olmamız ve gevşeme önlemlerine biraz geç başlamamız oldu dedi. Pandemi önlemlerinin çocuklar ve gençlerin sağlığı üzerinde depresyondan yeme bozuklukları ve öğrenme sorunlarına kadar geniş çaplı etkileri olduğu belirtildi. Eski Başbakan Angela Merkel altında görev yapan birçok siyasetçi de pandemiyle mücadelede hata yaptıklarını kabul etti. Eski Federal İçişleri Bakanı Horst Seehofer de korona döneminde örnek olarak gece vakitlerinde uygulanan sokağa çıkma yasağı gibi bazı kısıtlamaları şu anki tecrübesiyle yanlış bulacağını ifade etti. Merkel döneminde Başbakanlık Baş Müsteşarı olan Helge Braun da o dönemde yanlış değerlendirmede bulunduklarını kabul etti. Braun, aşılamayı pandemiden kurtuluş için bir çözüm olarak tanıttık ve daha sonra karşılayamadığımız bir beklenti oluşturduk diye vurguladı.
Almanya'da bu yıl itibariyle sigorta ve vergi uygulamaları ile ilgili planlanan yenilikler yürürlüğe giriyor. Yeni değişiklikle birlikte prim değerlendirme sınırının altında olan işçiler brüt gelirinin tamamı üzerinden sosyal sigorta primleri ödemek zorunda olacak. Bu durum bazı işçilerin maaşlarının azalmasına neden olacak. İşverenler bu primleri maaş hesaplamalarında doğrudan kesecek.
Almanya'da 2024 yılıyla birlikte vatandaşları çeşitli değişiklikler bekliyor. Federal Çalışma Bakanlığı sigorta ve vergi uygulamalarında bazı yenilikler planlıyor. Yeni yasa tasarısı hazırlayan bakanlığın planladığı bu değişikliklerle özellikle işçi sınıfını büyük ölçüde etkilemesi bekleniyor. Yeni yılda örneğin ebeveynler, emekliler, mini job çalışanları da daha fazla para alacak. Tüm zamanlı çalışanlardan bazıları ise 2024'te aynı miktarda çalışmalarına rağmen ay sonunda daha az maaş alacak. Buna neden olaraksa sigorta primlerine uygulanan değerlendirme sınırlarının yeniden belirlenmesi görülüyor. Söz konusu sınırlar her yıl federal hükümet tarafından yeniden belirleniyor. Bu yıl sınır için artış öngörüldü. Geliri prim değerlendirme sınırının altında olan işçiler, brüt gelirlerinin tamamı üzerinden sosyal sigorta primleri ödemek zorunda olacak. Bu durum bazı işçilerin maaşlarının azalmasına neden olacak. İşverenler bu primleri maaş hesaplamalarında doğrudan kesecek.
Begeistert.
Daha önce sınırın üzerinde olan ancak yeni sınır nedeniyle artık sınırın altında kalan kişiler 2024'te daha az net maaş alacak.
Almanya'da her yıl olduğu gibi bu yılda ülke genelinde radarlı hız kontrolü yapılacak. Radar maratonu olarak adlandırılan bu uygulama 15 Nisan'da başlayacak ve 7 gün sürecek.
Almanya'da her yıl olduğu gibi bu yılda ülke genelinde radarlı hız kontrolü yapılacak. Radar maratonu olarak adlandırılan bu uygulama 15-21 Nisan tarihleri arasında yapılacak. Bu tarihlerde sürücülerin özellikle dikkatli olması tavsiye ediliyor. Bazı noktalarda ise özel dikkat gerekiyor. Radar haftasının zirve günü ise 19 Nisan 2024 Cuma günü olarak belirtildi. O gün sabah saatlerinden gece geç saatlere kadar asıl radar maratonu düzenleniyor ve hem polis hem belediyenin hız kontrolleri güçlerini birleştirerek aynı zaman diliminde devrede oluyor. Radar maratonu sırasında para cezasını mümkün olduğunca düşük tutmak için sürücülerin radarların tolerans sınırına dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle şu noktalarda vatandaşlara dikkatli olmaları tavsiye ediliyor. Kaza yoğunluk noktaları, özel tehlike durumu olan bölgeler, örneğin okullar veya huzur evleri, mobil hız radarlarının bulunduğu bilindik yerler. İkinci radar haftası ise yaz tatili için planlandı. Buna göre 5 Ağustos'tan 11 Ağustos'a kadar birçok insan tatil yerine gidip gelirken yollarda olacağından bu eylem belediyeler için özellikle kazançlı hale geliyor.
Sıla yoluna çıkıp gümrüklerde altın ve para kaptıranların sayısı artıyor. Tabii bununla ilgili sık sık haber girmek durumunda kalıyoruz. Aracıyla Türkiye'ye giderken ya da Türkiye'den dönerken gümrüklerde para kaptıranlar, altın kaptıranların sayısı artıyor. Tabii ancak sadece araçla gümrüklerde değil, havalimanlarında da bu tarz değerli eşya ve üzerinizde taşıdığınız yüklü miktardaki parayı bildirmek durumundasınız. Aksi takdirde sert yaptırımlar uygulanabiliyor. Bu olayın son örneği Münih Havalimanı'nda yaşandı. Türkiye'den Almanya'ya dönen 60 yaşındaki bir kişi yanında taşıdığı altın bileziği bir sandviç ekmeğin arasına gizleyerek geçirmeye çalıştı. Ancak geçirebildi mi? Cevap haberimizde.
Sıla yolundan gidip gelirken ya da havalimanından Türkiye'ye seyahat ederken yanlarında götürdükleri ziynet eşyalarını gümrük görevlilerine kaptırmak istemeyenler her yolu deniyor. Bunun son örneği Almanya'da yaşandı. Türkiye'den Almanya'ya dönen 60 yaşındaki Türk vatandaşı yanında taşıdığı altın bileziği beyan etmemek için ilginç bir yol seçti. Olay 2 Mart Cumartesi günü Münih Havalimanı'nda yaşandı. Beyan edecek bir şey olmadığı için havalimanındaki gümrüğe tabi olmayan yeşil alandan geçmeye çalışan gurbetçinin hareketlerinden şüphelenen gümrük görevlileri çantayı X-ray cihazından geçirmesini istedi. Görevliler çantanın içinde bulunan sandviç ekmeğinin arasına gizlenmiş altın bileziği fark etti. Altın bileziğin 200 euroluk gümrük vergisini ödeyen kadın serbest bırakıldı.
Evet, tabii maalesef bu tarz durumlar son dönemde sık sık karşımıza çıkmaya başladı. Yani bir tane bileziği sandviç içerisine saklayıp geçirmekten ziyade herhalde koluna taksaydı belki de bu cezayı yemeyecekti. Bu tarz durumlarda da vatandaşları bir kez daha dikkatli olmaya davet edelim. Eğer varsa beyan edecek bir değerli eşyanız ya da paranız 10.000 euronun üzerinde, bunu böyle gizli yollardan geçirmekten ziyade bildirdiğiniz takdirde emin olun bu yakalandığınızda ödeyeceğiniz cezanın çok daha azıyla karşı karşıya kalacaksınız. Onun için kurallara uymak en doğru olanı. Bunu bir kez daha vurgulamış olalım. Evet, bu haberle bugünlük hem de bu haftalık yayınımızın sonuna geldik. İnşallah pazartesi günü Ramazan ayının birinci gününde sizin karşınızda olacağız. Bir kez daha izleyicilerimizin Ramazan ayını tebrik ediyoruz. Pazartesi günü görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.